Harikalar Diyarı'ndan herkese merhabalar arkadaşlar. Kümesimizin yeni hırdavatları geldi. <laughs> Hırdavat dediğim suluklar ve yemlikler. Sizlere öyle kısaca göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, şu gördükleriniz suluk. Küçük suluklarımız. Sanırsam 3 litrelik mi oluyor? 2 litrelik mi ne? Bu da en büyük suluğumuz, yemliğimiz. Şurada gördüğünüz gibi koca bir yemlik arkadaşlar. Bayağı büyük, bakın. Of. Güzel, üstünde desenler var. Tavuk desenleri var. Evet arkadaşlar, bu gayet derin, derin bir yemlik. Fakat şunu söyleyelim, bundan yem dökebilirler dışarıya doğru. Derin fakat bir o kadar yüzün bir yemlik. Çünkü yemi tam anlamıyla doğru zaman basacaktır, komple burayı dolduracaktır. Ve şuralardan yiyecekleri için dışarı dökebilirler. O yüzden yüksek bir mesafeden asarsanız daha az döküm olur. Fakat yine de güzel bir yemlik yani. İyi. Sonrasında suluklarımıza geçelim. Suluklarımız gayet kullanışlı. Sizlere suluk alacaksanız civcivleriniz için, ya da şöyle göstereyim ki boyutlarını daha iyi anlayasınız. Civcivlerinize eğer suluk alacaksınız arkadaşlar, şu sulukları öneriyorum. Çünkü gayet güzel ve kullanışlı bir suluk. İçerisine su doldurursunuz. Sıkıştırmalı yapmışlar. Gerçekten hoş bir dizaynı var. Biz bunları ilk defa alıyoruz. Bunlardan kümesimizde mevcut değil. Civcivlerimizde kullanmayı düşünüyoruz. Büyük tavuklarımız için küçük olur. Fakat sürüde civciv besliyorsanız önemli bir faktör. Böyle bastığınız zaman hemen kapanıyor zaten kendisi. Güzel oldu. Gerçekten de hoş bir dizayna sahip. Ve fiyat olarak çok da pahalı bir ürün değil. Hemen geçiyoruz şu taraftaki yemliğimize. Bu taraftaki yemliğimizi de civcivlerimize kullanıyoruz genelde. Kekliklerimiz için aldık şunu, sanırsam bunu koyabiliriz kekliklerimizin orasına. Üst taraftan kolay bir kullanımı var. Yemi dolduruyoruz zaten. Alt taraftan güzel. Bu derin ve böyle güzel yapısıyla, bakın yandan bakarsak güzel yapısıyla yem dışarıya dökülmesini bayağı bir önlüyor. Derin bir yemlik bu da. Ve dediğim gibi yemi dışarıya pek dökemiyorlar astığınız zaman. Yine de döküm oluyor fakat fazla değil. Ve güzel bir bu da güzel bir dizayn olmuş. Bunu da kapatıyoruz. Bu da yemliğimiz arkadaşlar. Bu da büyük yemliğimiz zaten, suluklarımız burada.
Hepsi gözüme çok güzel görünüyorlar. En büyüğümüz bildiğim kadarıyla 10 ve 12 litrelik su arkadaşlar. Bu büyük tavuklarımız için kocaman, zaten gördüğünüz gibi koca bir suluk arkadaşlar. <clears throat> Bu suluğumuzu da büyük tavuklarımızda kullanacağız. Kış aylarında kümesin içerisine de koyabiliriz. Dışarıda 12 litrelik bir su güzel olur aslında. Su bitmez, hayvanlarımız sıcak havalarda sürekli su içtikleri için. Evet arkadaşlar, bu suluğumuz da böyle. Tanıtımını yap, alttan su koyuluyor buna. Kocaman bir kova gibi aynı. Evet. Valla. Arkadaşlar bugün kümesimize yeni aldığımız ürünleri sizlere göstermiş oldum. Tanıttık arkadaşlar. Hepsi birbirinden güzel. Arkadaşlar bu ürünleri nereden aldın diye sorarsanız eğer şunu söyleyeyim. Facebook adresimizi takip ediyorsanız eğer grup ve sayfada site adresini sizlerle paylaşacağım. Oradan gelip aynı ürünlerden siz de sipariş edebilirsiniz. Şimdiden bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım faydalı olmuştur sizler için. Almak istiyorsanız bunlardan siz de kendi kümesinize ve çiftliğinize alabilirsiniz. Şimdiden tekrardan teşekkür ediyorum sizlere. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.